İçeride mi konuşalım? Nazlı <laughs> abla. Nazlı abla. Şey versin mi? Sat. Tam. Beş katlı binanın altında iş yerim vardı. Binanın yıkıldığını hissettik. Kendime geldiğimde içeride e, binada üst kattaki iki kişiyle beraber yedi kişi de benim orada dokuz kişi öldü. Bir sessizlik vardı. Yüzüstü düşmüştüm yere ben. Bacağımı koptu. Ne haberim yok. Yani enkazda yatıyorum. Bacağım kopmuş. Benim haberim yok. Gözümü açtım. Baktım. Dizim kaşınıyor. Bizimde sadece bir kaşıntı var. Ya sinek ısırıyor gibi geldi. Elimi şöyle yaptığım yerde çevirdim. Geldim şöyle. Şuraya geldim. Ayak bitiyor. Burada kemik cındarlaşmış. Böyle pıçak ucu gibi. Kemikler elime batıyor. Tekrar inceledim. Baktım ben ayağımı koptuğunu anladım. Kendimi kaybettim. Daha sonra bir sesler duydum. Aradım. 5-6 saat geçmişti. Diyorlar ki bunu buradan alamayız. Üstü dolu. Ben orada konuştum işte. Orada aklım başıma geldi benim o anda. Dedim ki benim altında, kalabudurların altında dedim beton yok. Sadece kubun üzerinde kalabudur. Yanları beton. Yanları kırın dedim. beton aşağı düşürün beni alın dedim. hani Beni aşağı düşürüp aldılar. Dışarı çıkıp çıktığımda bu arada beni polis arabasından Bolu'ya kadar getirdiler. Orada polis arabasından bir minibüse attılar. Oradan Ankara'ya, Nemunay'a gittim. Ben bir iki ay tedavi gördükten sonra tekrar sağlığıma kavuştum. Geldim yine iş yeri açtım yine çalışıyorum. İşte yani boş durmuyorum yani yine yapabildiğim işleri yapıyorum yani yapmaya çalışıyorum. 6 Şubat depremleri Kahramanmaraş'ta bir deprem oldu. O depremleri hissettiğinizde oradaki insanların duyguları, düşünceleri hissettiniz mi? Kendinizde neler hissettiniz? Yani? Valla yaşayamıyorum. O çok zor bir olay. Yani bir anda enkazların içinde olmak. Yani oradan çıkmak. Yani hepsi Allah'ın verdiği, nefesin bitmediği ni gösteriyor. Yani benim yaşamam. Onun için bundan sonraki artık yapacağımız binaları, evleri sağlam yapmamız gerekiyor. Yasalara uygun şekilde olması gerekiyor. Böyle kat kat üst üste binalara bilmemelere ben şu anda girme bile girmiyorum. Yani çok büyük binalara falan. pek öyle girmiyorum yani mecbur olmadıkça çünkü yaşadık bir olay yaşadık. Yani yapacak bir şey yok. E şimdi 7-8 ay önce yine oldu. 6 şiddetinde burada deprem oldu. Ama Allah'a şükür benim evimde evimi yaptım. Tek hasır var. Üzerimde şey var. Plastik var. Beton yok. Olmaz. Uyuyamam çünkü. Gece. Yani oradan çıkmak çok zor bir şeydi yani biz 10-15 e, saatte buradan Ankara'ya iki saatlik yola gittik ama şu anda bak e, doğuda olan depremde anında ambulanslar sürüsüyle enkaz yerlerinde kurtajcılar, elemanlar ha ambulans yetmiyor uçak ambulanslar yani havadan uçak ambulanslar şu anda şükretmemiz gerekiyor bugünkü e, zamanımızda şükretmemiz gerekiyor. Allah bir daha bize öyle günleri yaşatmasın. Ne çekeceksiniz? Biz dediler yeni kurumu, her şey yapıyoruz. Ülke TV'ye, Kanal 7'ye. Tamam dedim, öyle geldiler. Yani yoksa ben... Look. Sure.